Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yeni kuşlarımız gelmişti. Bir önceki videomuzda sizlere gösterdik arkadaşlar. Tekrardan detaylı bir şekilde göstereceğim. Bir önceki videoda e, arada kaynayan kuşlar olmuş. Çok fazla gösteremediklerimiz. Bu videoda elimden geldiğince sizlere hepsini teker teker göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce hemen söyleyeyim. Normalde ben erkekleri şu an teklemiş olmam lazımdı. E, kafesleri çünkü temizledik, astık, tozunu falan da aldık. Koyacaktım arkadaşlar. Hatta ekipmanları yıkandı. Daha yeni getirdim ekipmanlarını. Ortalama bir üç dört gün önce falan buraya erkeklerin teklenmiş olması lazım. Tekleyemedik çünkü e, sitemiz için mal sipariş vermiştik. Onlar geldi. Bir sürü yeni mal geldi arkadaşlar. E, olanların dışında yeni eklediğimiz ürünlerimiz oldu. Onların fotoğraf çekimleri oldu. E, satışta olan ürünlerimizin fotoğraf çekimleri oldu. Onları falan ayarladık. E, onun haricinde işte fiyatlandırmaları olsun, kullanım tarifleri olsun detaylı bir şekilde e, yazdık. Siteye yavaş yavaş eklemeye başlıyoruz. Onunla uğraştığımız için kuş tarafı birazcık gecikti. Gecikebilir, problem değil çünkü havalar hala sıcak seyrediyor arkadaşlar. Ben hani bir hafta on gün geç geçirmişim kuşları tel kafese. Problem değil. Zaten ayırdıktan sonra E vitamini geçeceğiz her türlü. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Ee, birazdan en son daha doğrusu kendi kuşlarımızı da kısa kısa gösteririz arkadaşlar. Ama ilk olarak şu yeni gelen kuşlarımızı sizlere bir gösterelim. İçlerinden bir tanesi vardı hafif kırgın gördüğüm, o da şu anda e, şurada bizim diğer iki kırgın kuşumuzun yanında. Bakın onların ikisi tamamen toparlandılar arkadaşlar. Bıcır bıcır geziyorlar. Hatta şu yeşilimiz deli dehşet kur yapıyor. Ee, bu da şu anda gördüğünüz gibi iştahı yoktu. Sürekli olarak yem yiyor arkadaşlar. Bunlarda nasıl bir taktik uyguladık onu da ben sizlere söyleyeyim. Bakın normal yemliğimiz var, gördünüz mü? Duvarda asılı, telde asılı. Normal yemin haricinde aynı yem olsun arkadaşlar, hiç fark etmiyor. Kafes tabanında haricen başka bir kap içerisinde yem koymanız lazım. İlla mamalık olmasına gerek yok. Kavanoz kapağı olabilir. Saksı altlı olabilir ki salma kafeslerde saksı altlı daha da iyi oluyor. Çünkü biraz daha geniş ve kuşların hepsi daha rahat ulaşabiliyor arkadaşlar. Ee, farklı bir e, yemlikte kafes tabanına koyduk ve hayvan sürekli olarak yiyor. Normal yeminin yanında bakın normal yemliğinde de yulaf vardır. Beyaz beyaz tozlar gözüküyor şu ara sırada. Burada da gene normal yemle yulaf, yulaf karıştırdık ve bayağı bir dolu arkadaşlar. Bayağı da bir yemişler yani daha doğrusu. Keyfi yerine geldi, bakın hareketli değildi, gayet hareketli, problemimiz yok. Kumrumuzun da yarası e, hala var ama bir şey kalmadı diyebilirim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir kabuk bağladı. Sabit durursa göstereceğim. Uçuyor, hiçbir problem yok, kaçabiliyor. Yani yem de yiyor, su da içiyor. Beslenmesi tamamen kendine geldi arkadaşlar. Sadece kafasındaki yaradan ötürü hani dışarıya saldığım zaman enfeksiyon kapmasını istemiyorum. Çünkü bu kadar çaba sarf ettik, emek verdik. Hayvanı biz yaralıyken aldık, iyileştirdik. Beslenemiyordu, elimizle besledik. Şimdi beslenebiliyor, iyileşti, herhangi bir problemi yok ve dışkısında da problem yok arkadaşlar. Tamamen sağlıklı bir şekilde koymak istiyorum yani dışarıya. Onu da e, büyük ihtimalle bir on gün falan sürer. Bakalım kafasındaki o kabuk falan birazcık düşsün. Deri tamamen normale dönsün, o, o şekilde gidecek. Şimdi tel kafesimize geçeceğiz. Burada tabii ki e, üst vasıf şovlar var arkadaşlar. Hatta en iyisi size şöyle gösterebilirim. Birazcık kafesin içine gireceğiz sizlerle bugün.
Kafesin kapağını açabilirsem tabii ki. Açtım ve girdim. Buranın hepsi, görebildiğiniz kadar hepsi sahiplendirilecek arkadaşlar. Bizim e, Instagram'dan ben dönüş sağlayacağım. Geçen videoda da Instagram'dan dönüş sağlayacağımı söylemiştim. Instagram kapatıldı, giriş yapamıyorduk ama yarın V P N indirip e, Instagram'a giriş yapmaya başlayacağız. Ve sorularınıza veya kuş isteklerinize, istek fiyatlarınıza geri dönüş sağlayacağız arkadaşlar. Bakın en iyisi şu beyaz. Spangle, gri beyaz. Çok değişik bir erkek arkadaşlar. Çok çok güzel bir erkek. Ee, zaten çok güzel. Şöyle de gösterelim sizlere. Hepsi gayet sağlıklı ve sağlam kuşlar. İçlerinde bir tane kırgın var. Tekrardan söylüyorum. Onu da zaten ben ayırdım. Hızlı hızlı geçmeyeceğim. Şöyle on beş yirmi saniye artık neyse bir kuşu odaklayıp öyle kalacağız arkadaşlar. Toplu şekilde sizler de görmüş olacaksınız. Yeşillerin de en büyüğü bu. Bakın kendini zaten hayvan gösteriyor. Bir tanesi telefona geldi. Onu da gösterelim. Ee, sitemizden de bu arada arkadaşlar kuşunuzun çeşitli ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz. Sitemizde şu anda sadece e, elle besleme mamamız yok, normal mamamız yok. Onlar şu anda güncel S K T L olan olmadığı için eklemedim arkadaşlar. Geldiği gibi direkt siparişini vereceğiz bu arada, onu da söyleyeyim. Yuvalığımız yok, folluk yok çünkü toptancıda arkadaşlar. Folluk geldiği gibi yuvalığımızı yapacağız. Dalları da gene aynı şekilde e, yavaş yavaş hasat, hasat edilmeye başladı. Son hasat edilen mallardan sipariş vereceğiz. Yani üç dört parça kaldı. Çok fazla bir şey kalmadı. Tamamen ürünleri yüklemeye başladık arkadaşlar. Biz bayağı bir ürünümüz var mevcut. Sitemizde merak eden arkadaşlarımız varsa Aytan Pet Market yazarsanız Google'a ya da videonun altına zaten link bırakıyorum ben. Oradan bakıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın dişilerimiz de burada. Onları da görün. Buranın ışığı birazcık zayıf kalıyor. O yüzden kusura bakmayın ama gene e, kuşların renkleri tam anlamıyla gözüküyor arkadaşlar. Biraz daha parlak gözükse, canlı gözükse daha iyi olurdu. Aynı bizim salma kafeste olduğu gibi ama gayet gene iyi, ideal. Mesela şu sarı benim elimde beslediğim yavruydu, hatırlarsanız askerden geldiğim zaman bunu biz e, Bertan abinin kümesten almıştık. Anne babası bakmamıştı ve biz kendimiz elimizle besleyip büyütmüştük. Çok da güzel bir dişi olmuş mesela. Böyle olduğunu gördüğümüz zaman tabii ki mutlu oluyoruz arkadaşlar. Şurada güzel bir erkeğim var. Onu da göstereyim ben sizlere. Çok güzel görsel çıkıyor. Fotoğraf çekmeye çalışıyorum bir yandan da. Tamam, onu da çektik. Sıra sıra gösteriyorum arkadaşlar. Niye gösteriyorum? Kuşları detaylı bir şekilde görün hallerini, hareketlerini. Fotoğraf zaten isteyene haricen atarız. Ee, beğendiğiniz kuş varsa da bakın mesela geldim üzerine durdum değil mi ben böyle? Direkt buradan arkadaşlar şöyle odaklayalım. Ekran görüntüsünü çekin. Gönderin. Yani olay bu yani, çok basit. Bakın burada Texas bir erkeğim mevcut. Güzel bir erkek bu da. Bu üst vasıf şov değil bu arada, onu söyleyeyim. Üst vasıf şovlar kendilerini belli ediyorlar zaten. Şu sol mesela öyle. Erkek olan. Bakın dişilerimiz. İkisi de kardeş arkadaşlar. Aynı yuvanın kardeşi. Burada morumuz var.
Ben yakalamaya çalıştıkça o kaçıyor. Neyse tamam, onu da gösterebildik diye düşünüyorum. Şu erkeğimi çok beğeniyorum arkadaşlar. Bakın arkadaki mavi spangle. Onun için de kapağı açalım. Sizlere bir gösterelim. Hatta şuradan, neyse buradan açalım. Kafesimizde bir sürü kapak olduğu için birazcık şaşırıyorum arkadaşlar. Bakın yerde spangle dişim var. Arkada güzel bir tane erkeğim var. Buradaki erkeğimin de keza, keza genel şekilde güzel. Ya kuşların hepsi zaten dediğim gibi kendilerini belli ediyor. Çok fazla vardı. Bunlar e, kalanlar arkadaşlar. Hani kalanlar derken azaltmayı düşünüyordu, azalttı. Şimdi tamamen bırakmayı düşünüyor. Bunlar aslında kendine ayırdıklarıydı ama artık düşünmediği için arkadaşlar Bertan abi tamamen bunları gönderiyor. Bilginiz olsun. Normalde hepsi zaten eşli. Bu arada eşli olduğu haldeki videolar da kanalımızda mevcut. Atıyorum hangi kuşu beğendiniz? Şu erkeği mi beğendiniz? Bakın en iyisi şu anda bu. Bu erkeği mi beğendiniz? Bakın. Ben bunu beğendim dersin. Dişisiyle beraber istiyorum dersin veya tek istiyorum dersin, göndeririz. Dişisiyle olan videosunda dediğim gibi YouTube kanalımızda var. Zaten şu anda yanındaki kuşla da kurlaşıyor arkadaşlar. Belki kendi eşi de bu olabilir. Ben hepsinin eşine hakim değilim. Çünkü ben kendi üretimhanemdeki kuşların eşlerini zor ezberliyorum arkadaşlar. Bir de Bertan abinin üretimhanesindeki kuşların ezbere bilmem imkansız. Çünkü onda da çok fazla kuş vardı. Dediğim gibi zaten çoğu anlaşıyor. Problem yok. Ama dileyene YouTube videolarından bakıp bulup gönderebilirim arkadaşlar. Hiç problem değil. Uğraşırım yani. Ufak ufak da isterseniz bizimkileri gösterelim. Ama şuradan bir güzel bir fotoğraf alabilsek diye düşündüm. Veya görsel. Alamadık. Kalsın. Problem değil. Sen ne yapıyorsun? Bizim salmamızı gösterelim. Ee, bu arada erkeklerimizi yarın teklemeye çalışacağım. Tekleyemezsem ertesi gün kesinlikle teklemiş olurum. Çünkü yarın akıl yemliklerini falan takacağım. Suluklarını falan takacağım. Kuşları eşe atmadan önce bir oraları hazır, hazırlayıp ondan sonra biz atacağız arkadaşlar. Şöyle geldik. Bizimkiler gayet eşe hazır ve nazırlar arkadaşlar. Hiç problemleri yok. Sezon bunlarla geçecek bakalım inşallah. Çok güzel kuşlarımız var. Bakın kendi yavrumuz. Çok çok güzel oldu. İşte üst vasıf gri şov erkeğimiz var arkada. Dişileri de gösterelim. Bunlar kendi kendilerine yumurtlamaya başladılar bu arada. Şu dişimizde yumurta vardı arkadaşlar. Onu aldık. Burada güzel bir dişimiz var. Ya kuşların hepsi çok çok güzel arkadaşlar. Yani hepsi de gayet sağlıklı. Sezonu hazırlar. Hatta elimde bile çiftleşmeye başladılar. Zaten videosunu ben iki kere kanalımıza çektim attım.
Merak eden arkadaşlarımız varsa da bir hafta on gün önceki videolara göz atabilirler. Oradan görürler. Her renk kuş bulunduruyorum ben. Ee, Bertan abi de genellikle yeşil ağırlıklı arkadaşlar. Yeşil tabii ki olması lazım çünkü yeşil, gri ve mavi mutasyonlar daha sağlam yavru atıyor arkadaşlar. Bunu zaten bütün üretici, üreticiler de söylüyor. Bulundurmanız lazım. Bizde genelde bakın üçünden de var. Ben hepsinden bulunduruyorum. Yeşil, gri, mavi aynı orantıdadır arkadaşlar. Ee, arada tabii ki farklı mutasyonlar oluyor. Lütino oluyor, albino oluyor veya parçalı oluyor. Onun haricinde sarı yüzümüz var. Ondan oluyor arkadaşlar. Ee, Teksas'ımız var. Aşağıda gold. Bakın sol altta. Var yani, her şeyden bulundurmaya çalışıyorum. Tekrardan söyleyeyim sizlere. Evet, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Sizlerden ufak bir ricam var. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.